Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed Odyssey'de Arena'ya gidiyoruz. Arena'nın yerini haritada buldum. Biraz araştırdıktan sonra arena şu tarafta. Haritanın en alt köşesinde şurada Pepka yazan yerde. Zaten üstünde işaret var. Yani birazcık zalimlik istiyorlar isimli yerde. Evet. Şimdi arenaya bakacağız. Zorlu mücadeleler olduğunu duydum. Paralı askerler falan.
Increase speed!
Ondan sonra ayrıca kültist varmış orada.
Full speed!
Yani bir taşla birkaç kuş vuracağım diye söyleyebilirim size. Şimdi burada yanaşacağım bir liman yok. O yüzden kendim aşağı atlayacağım. Karaya öyle çıkacağım. Daha fazla gidemiyorum zaten.
Attention! Commander leaving the helm!
Evet, siz burada bekleyin çocuklar. Şimdi arenada bakalım bizi neler bekliyor. Evet, takip edilmeyen bir hedefe yakınmışız da ben buraya niye geldim? Aslında amacım arenaya gitmekti ama burada bir şey varmış.
That must be Skura.
Ya zaten arenanın kapısı da olabilir orası. Daha önce gelmedim hiç buraya. Evet. Yukarıda zaten doğru yolda olduğumuzu gösteren bir işaret var. 110 metre sonra arena karşımıza çıkacak. Güzel. Oyuna bir şeyler oldu. Zannedersem haritanın yeni kısımları yüklendiği için. Şimdi evet, burası arenanın girişi. Zannedersem evet, doğru. Gayet mütevazi bir yer. Öyle çok beklediğim gibi şaşalı değil.
Varnavas told me about the arena. I should give it a go.
Evet, bir şansımızı deneyelim derim ben de. Zaten onun için geldik ya. Evet, arenanın girişi. Bir mağara gibi yer. Gayet güzel minotor tasvirleri var. Karşımızda bir insan.
Shh. Do you hear that?
Neyi duydum mu? Yani bir şey duymadım ya.
I hear nothing but the wind.
<sighs> Exactly. Nothing.
Right.
They tell me you could hear the crowds from all the way out here.
Evet, buraya her yerden insanlar geliyor.
The thirst never quenched.
Thirst for what?
Combat in the arena, Misthios.
Açlıkları dinmiyor.
Life and death in their purest forms. Love, hate, glory and ruin.
Evet, arenada her şeyi bulabiliriz.
All there for the crowds to devour.
Aşk, nefret, savaş, yıkım.
My name is Skura.
Cassandra, I found a note that mentioned this place.
Adamın adı Skora'ymış.
And you.
Evet, buradan bahseden bir harita buldum.
It called for fighters from all over the Greek world.
Ve o yüzden buraya geldim diye söylüyoruz.
These walls no longer shake because there are no heroes of the arena left.
The crowds don't care about real fighters anymore.
Arenada pek fazla kahraman kalmadı. O yüzden duvarları titremiyor.
They just want blood. But you, Misthios, you could change that.
Kalabalık sadece kan istiyor ama siz bunu değiştirebilirsiniz diyor. Tabii ki de bize hayal satarak, her satıcının olduğu gibi.
You could make them care and win riches beyond your wildest dreams, of course, if you were to fight and win.
Evet. Hadi savaşalım ya, daha fazla oyalanmak istemiyorum.
Perhaps I can make the arena walls shake once again.
Good.
Evet, bir şansımızı deneyelim bakalım. Arenayı titretecek miyiz? Savaşmaya hazırım.
My blades and I are ready.
Choose your opponent.
Evet. Rakibini seç. Şimdi bizim levelimiz 32 zannedersem. 22 levellik birisi var. 29 levellik birisi, 36, 43, 50. 50 level zaten. Yani. Şimdi buralarda ha şu Belos. Belos kültist. Öncelikle kültistten bir başlayalım.
I will spear Velos like a wild animal.
Bizim için moral olur. Sonra en aşağıda paralı asker vardı. Onu da avlarım. Sonrasına bakarız. Evet. Arenaya giriş yaptık. Arenanın içi nasıl?
You want the best!
Oo.
I said, do you want the best?
Bayağı zalimce bir arena.
Do you want the best? Well, here they are!
More.
Evet, en iyiler burada. Hadi bakalım. Bu mu? Oo, oo, sakin olun gençler. Ben bir kişiyle kapışacağım ama. Ha, bu dalga bir diyor. Dalga dalga üstümüze gelecekler anlaşılan. Evet, dalga dalga asker yollayacak. Bunlar bizi deşebilir ama ya. Daha ilk dalgadan da yenilmek istemem. Sakin olun gençler. Bir dakika. Tek tek avlayacağız. Tek tek. Evet, bir kişi gitti bile. Sırada şunu avlamak var. Tek tek avlarsak daha makul olacak zannedersem. Uzak dur. Ateşe attım adamı. Oo. Ateşte yanıyor. Öyle bir şey yaparsam güzel. Bunlar biraz daha vitaminsiz. Ohoho, yanan adam. Sana kimse yardım edemez. Benden başka. Acını dindirin. Oo, oo, sakin olun. Biraz dinlenmeme izin verseydiniz keşke.
Uzak dur. Kenara. Oo, sakin sakin. Bir kenarda tutalım. O bir daha geldi be. Kenara. Evet, bir kişi daha avlandı. 3 kişi kaldı geriye. Evet, 2 kişi kaldı. Üçüncü dalga. Şimdi kimle kapışacağız? Hala baş düşman gelemedi. Oh, oh, oh. Durun bir düşünmeme izin verin. Şunun kalkanını alırsam işler biraz daha kolaylaşır. Hop, bir kenarda dur. Oo. Ama kaçmıştım ya. Yaklaş. Oo. Şimdi seni de avlayacağım bebeğim. Buna bulaşma. Dördüncü dalga. Şimdi hadi. Evet, sen de yok. Daha hala. Oo. Bu seferkiler daha güçlü sen ne dersen ama hala istediğim kişi karşıma çıkmadı. Neden? Sen ne dersen korkaklığı sizin üzerinize işlemiş çocuklar. Tamam, sizleri de avlarım. Benim için sıkıntı değil. Küçük piyonlar. Gel. Oo, yavaş. Daha önce şu öküz olanlardan nefret ettiğimi söylemiştim. Hala geçerli. Şu kalkanını alırsam iyi olur dostum. Yavaş yavaş. Bir kişi daha geldi ama. Var mıydı bu adam? Neyse. Kaç.
Yavaş. Bir kişiyle uğraşırken diğeri gelmesin. Oo, şu dikenlere dikkat. Şu kalkanını alırsam iyi olur ama. Sen ne ayak? Evet, müthiş bir vurdum. Ama bana gelmedi o. Hop, bu da bana gelmedi. Anırma. Anırma. Uf. Fena vurmadı mı? Ama okum biterse ayvayı yerim. Okum biterse ayvayı yerim. Okumu son dalgaya bari saklayayım biraz. Al sana Sparta tekmesi, Spartalı. Aşina olmalıydınız. Aşinaymış. Oh. Oh, oh. Arenanın öküzü. Hadi bakayım. Belos the Sparta canavarı. Oo, daha yavaş be. Daha yeni başladık. Dakika bir gol bir olmasın. Şu kalkanını bir alırsam sana bir şeyler gösterebilirim. Ve şu ateşe atsam seni, atamadım. Biraz daha dişli ama benden 3 level küçük olduğu için çok bir sorun teşkil etmeyecek. Vurdum. Oo, yumruk falan atıyorsun sen. Hayırdır ya. Yeni şeyler keşfetmiş arenada yaşaya yaşaya. Yavaş yavaş. Hop. Oh, oh, vurdu. Vurdu ama. Evet, artık dişe diş göze göz. Sparta canavarı, hadi bakalım. Çok güçlü ya. Bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya vuruyorsun ama öyle olmuyor işte. Tamam, ikide bir süper güç kullanıyor. Uzak dur.
Your time is up, Misthios.
Kaç. Adamı yerinden hareket ettiremiyoruz ki. Oo. Fena dayak attı ama o kadar kolay değil. O kadar kolay değil.
You can barely even lift that weapon!
Hadi. Az bir şey kaldı. İşte budur. İşte budur arkadaşlar. Bir kültist daha avladık. Evet. Kazanan biziz. Şimdi kazanan biziz. Efendim şimdi o 22 level olanı zaten havada karada öldürürüz. Şimdi paralı asker vardı.
Do you hear?
O da yaklaşık biz seviyelerde.
You must have done well in there.
Did you not see?
Evet.
I haven't seen a fight from inside the arena in years. But if the crowds are cheering like that, perhaps I have a hero on my hands after all.
Evet. Gelecek vaat ettiğimizi söylüyor arkadaş. Yani biraz da seyirci oynayalım.
Of course they cheer for me. Who could resist cheering for a warrior legend in the arena?
Evet, efsane bir savaşçıyız.
Maybe the stories I've heard are true.
Skura?
Maion?
Ah, Misthios.
Şu adam dikkatimi çekti.
I knew it as soon as I laid eyes on you. You could be hero of the arena like Skura.
Kültist olabilir bakın bu adamla.
If you keep fighting, I foresee a long and profitable career for both of us.
Elimizde henüz gücü yok ama. Evet.
Talk to Skura when you're ready to continue.
Bize teklif sunacak zannedersem. Evet, savaşmaya devam et diyor.
All these brave, brave souls.
Eyvallah dostum.
Choose your opponent.
Evet, rakibimizi seçelim. 36 level. Benden 2 yok 4 level yüksek. O zaman benim şansım yok buna karşı. 22 level olanı zaten havada karada keserim. Onun bir eğlencesi olmaz.
I have unpaid debts to collect.
Paralı askerle kapışalım be.
I see. Anyone in particular come to mind?
Evet, paralı asker bizden düşük seviyeydi birazcık. Ya da bizle aynı seviyeydi herhalde. Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Aksi ihtimal benim için de bir sürpriz olur. Evet, Allah'ın vitaminsizi. Hadi oğlum gel. Gel göreyim. 27'ymiş. 5 level düşük benden. Şansı yok. Evet, şansı yok.
It ends here!
Hop, zehirden kaç. Bu adam bizi öldüremez ama zehirleri öldürebilir. Evet, bu çok keklik olacak bu arada. Oo, kaçırdım ya. Yavaş yavaş artık yeter. Her yerden zehir sıçıyorsun dostum. Gene gene atıyor bak. Gene atıyor ya Allah'ım. Senin esprin bu da mı? Zehir atmak. Millete zehir sıçmak. Senin de hakkından geleceğim. Kendi kaşına. Bu basitti arkadaşlar, dediğim gibi. Bizden 5 seviye düşüktü.
You're going to remember that one, aren't
Evet, hatırlanacağız, hatırlanacağız. Daha güçlü rakiplerle savaşsak daha iyi hatırlanırız muhtemelen. Şu 22 levelli olan da bir şansımı deneyeceğim. Muhtemelen o da önce küçük elemanlarını bize yollayacak. En son 4. veya 5. dalgada onunla kapışacağız. Evet, akşam olmuş bu arada. Gece savaşmasını sevmem. Biraz ok alalım.
Choose your opponent.
Evet, şu 22 level olanı
I'll fight this king of the bandits.
şansımı deneyeceğim. Ama benden 10 seviye düşük ya. Yani iki vuruşta herhalde hakkından <laughs> gelirim ama. Neyse. Gelmişken tam yapalım işimizi bari.
For those of you about to risk your lives, the crowd salutes you!
Evet.
I'm putting you down!
Evet. Hadi bakayım. Kim o gelenler? Haydutlar mı? Heh. Sparta askerleri daha eğlenceliydi. Hadi gelin. 10 seviye düşükler benden. Hiç şansları yok. Evet. Oo, zehirli. Ama o kadar eğlenceli değil. Oku da ıskaladım. Sorun değil.
Hadi. Kim var şimdi? Oo, bunlar biraz daha güçlü duruyor. Ama icabınızdan gelirim. Silah değiştireyim. Oo. Dördüncü dalga. Oo, bu biraz daha dişli, evet.
That's not possible!
İmkansız diye bir şey yoktur. Of, fena vurdu.
I will take your life, Misthios!
Evet. Gel. Haydut kralı. Hadi bakayım haydut kralı. Oo, güzel.
It ends here!
Ne lan?
What is this? Are you even trying?
Hadi. Dikkat. Zehirci. Bunda da zehir var anlaşılan. Yeter. Zehir atıp durma.
Fight like a clumsy child.
Gel mertçe dövüşelim. Allah bilir oku da zehirlidir.
Evet.
We're going to remember that one, aren't we?
Evet arkadaşlar, dediğim gibi arenayı tamamlamış bulunduk böylece. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın videoyu. Yani beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olursunuz böylece.
Your blade, Misthios. The spear.
Evet. Mızrak.
It reminds me of long ago, of the Persians.
This spear has killed many Persians.
Aslında bu mızrak Leonidas'ın mızrağı.
As have I, on the battlefield and in the arena.
Ama Leonidas'tan önce bir Persli'ye aitmiş. Allah Allah.
You fought in the Persian Wars?
I did.
What was that like?
Hard. The Persians were a formidable enemy.
Pers savaşçılar zorlu savaşçılar olduğunu söylüyor.
They had the numbers, they had warriors from untold conquered lands in their armies.
Sayıca fazlalarmış.
It took a united Greek war to turn them back. Anything less would have been total defeat.
A united Greek world.
Evet.
Seems like fantasy now.
Agreed. But coming back from the war was harder than the war itself. Mayon and I found daily life afterwards to be difficult.
Evet, bu adam önceden arenada savaşmış.
We had been men filled with life and death purpose.
Artık savaşmıyor.
We found that again in the arena.
Onu söylüyor bize. Yani. İyi.
I have to go.
Bizden bu kadar olsun arkadaşlar.
You've done a warrior's job in the arena. Keep it up.
Evet.
Thank you.
Arenada iyi savaştığımızı söylüyor. Teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.